Günaydınlar. Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bugün e, gezi serimizde Sevilla'yı bitirip başka bir yere geçeceğiz. Günübirlik olarak Rondo'ya geçiyoruz. Rondo, Sevilla'nın küçük ama sevimli yerlerinden bir tanesi. E, Endülüs seyahatimizde Rondo'yu da ihmal etmek istemedik. O yüzden e, otobüste gideceğiz. Sabah erkenden gideceğiz. Orada gezeceğiz. Sonra o gün orada kalıp ertesi günde başka bir yere geçeceğiz. Sevilla'da kaldığımız yerden ayrılıp yürüyerek otobüs istasyonuna gidiyoruz. Yürüyerek on dakika kadar sürüyor. Uber çağırmaya cesaret edemedik çünkü bu saatlerde genelde gelmiyorlar, iptal ediyorlar. Taksi bulmaya da çekindik. Ee, yürüyerek gidiyoruz. Zaten sokaklarda bomboştu. Gölge taraftan da gidince çok sorun olmadı bizim için. Görkiş'in e, araba kol, şey, bebek arabasında oturarak gittiği her seyahat bize gerçekten de kolay. Şöyle nehir kenarından da gittiğimiz için bir sabah yürüyüşü gibi oldu ve hava gerçekten misti. Trafik ışıklarını özellikle çektim sizler için. Şunu göstermek ve belirtmek istiyorum. Burada ışıklar hem arabalar hem yayalar hem de bisikletler için. O kadar çok bisiklet kullanımı var ki İspanya'da. Işıklarda bile e, bisikleti gösteriyorlar. Şöyle bir e, otobüs istasyonu var Sevilla'nın. Buraya geçiyoruz ve buradan otobüsümüze bineceğiz. Yalnız bunların otobüs istasyonları bile birazdan göreceksiniz. E, hava yolları standartlarında gideceğiniz otobüsün e, hangi peronda durduğu, saat kaçta kalkacağı falan filan böyle ekranlardan görülüyor. Oradan bakıyorsunuz ve bölgeye dair hiçbir şey bilmiyor dahi olsanız buradan e, görebiliyorsunuz. Bir de şu şekilde ekranlarda e, otobüs biletlerini de alabiliyorsunuz aslında. Biz gelmeden önce online olarak almıştık. Ama bu ekranları görünce de bir kontrol etmek istedi Yusuf Kaptan ve şunu fark ettik. Buradan alınca çok daha ucuz. E, online alınca üzerine bir on beş euro fark geliyormuş. on beş euro fark gelmesine rağmen bile e, yine bir uygundu e, Sevilla ve Rondo arasındaki biletler. Ve şu anda görüyoruz Rondo dokuzuncu peronda diyor, on diyor. Ve bizi hemen dokuzuncu perona yönlendik. E, geldik, burada otobüslerde e, koltuk numarası yok. Herkes sıraya giriyor. Belediye otobüsünde oturur gibi. Sıraya giriyorsunuz ve öyle oturuyorsunuz. Otobüse binerken muavin sadece şeyi kontrol ediyor, biletinizi. Genelde herkesin bileti de online. Online şekilde kontrol yapılıyor ve e, geçip artık mümkün olan yer kalmışsa istediğiniz yere oturabiliyorsunuz. dört kişilik yer aldık. Ben ve Görkiş bir oturacağız. Yusuf Kaptan ve Elif bir oturacak. Ve yolculuğumuz şu anda başlıyor. Yol boyunca e, Gördüğüm, değişik gördüğüm yerleri sizlere de çekmek istedim. Aynı zamanda da birkaç seyahat birden yaparak bu e, seslendirmeyi yapıyorum. Rondo'dan sonra başka yerlere de geçtik. Size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Burada tarım inanılmaz gelişmiş. Arkadaşlar ben ilk gördüğümde acaba hani bölgesel bir şey mi, sadece Sevilla'da mı bu var diye düşündüm. Ve tuhafıma gitti. O yüzden bir araştırma yaptım. Ee, inanılmaz derecede zeytin ağacı var. Birazdan da göreceksiniz. İspanyollar dağa, taşa, her yere zeytin ağacı dikmişler. Öyle çok zeytin ağacı var ki ben inanamadım. Ve zeytin ağacı da çok fazla su istemeyen bir ağaç olduğu için dağlarda bile zeytin ağacı var. Hatta e, bazı yerlerde zeytin ağacı yetiştiriciliği yapıyorlar. Böyle küçük küçük görünüyor, yani fide şeklinde dikilmiş. Muhtemelen orada yetiştiriyorlar, sonra alıp başka bir yere dikiyorlar. O kadar çok zeytin ağacı vardı ki zeytin, işte buğday ekmişler bazı yerlere, şimdi bu var ama çok fazla değil yani buğday. Sonra üzüm, bağcılık çok gelişmiş. Bir de ne olduğunu bilemediğim bir ağaç var. Bir meyve ağacı galiba ama onu çözemedim ne olduğunu. Her yerde e, bu var ve çok nizami dikilmiş. Böyle hani sere serpe değil, hepsi bir nizam üzerinde dikilmiş. Birçok yerde de böyle damla sulama e, aparatı gördüm. Damla sulamayla sulanıyor olabilir. Sonra merak ettim. E, bir baktım şeyden, internetten. İspanya e, dünyanın zeytinyağı üreticiliğinde, şarap üreticiliğinde çok önemli bir yere sahip. O yüzden de e, yol boyunca, ya sadece Sevilla Ronda arası değil, diğer yerlerde de e, hep bütün vloglarımda da yine size göstereceğim. Dağ, taş, zeytin ağacı, düzlük yerlerde de asma bahçeleri yapmışlardı. E, yaklaşık iki buçuk saat süren yolculuğumuzun ardından Rondo'ya geldik. E, otobüsten indikten sonra işte otelimize doğru gidiyoruz. E, giriş saati vardı otelin. Giriş saatine uymak için biraz yavaş hareket edeceğiz. E, otel dediğim yine aslında bir ev. E, bir evi kiraladık. O eve yerleşeceğiz. Fakat oraya gitmeden önce e, buradan ertesi gün ayrılacağımız için trenle Granada'ya geçeceğiz. İstasyondan biletimizi almak istedik. Özellikle de istasyondan alınan biletin uygun olduğunu görünce hem dedik eşyalarımızı e, orada bir emanet vardır, oraya bırakırız. Hem de bileti oradan alırız. Yusuf Kaptan bilet işlemleriyle ilgilenirken ben de istasyondaki şu çiçekler dikkatimi çekti. Size göstermek istedim. Ve bu çiçekler benim evde de yetiştirdiğim kaktüs sukulent tarzı çiçekler. Ama o kadar besili ki burada e, inanılmaz şaşırdım. Mesela şu gördüğünüzden benim evde de var. Ama sadece bir dal olarak öyle uzuyor. Bu her yerinden küçük küçük mol vermiş ve inanılmaz gürbüz duruyor. E, Demek ki güneş ve nem seven bir çiçek ve işte Erzincan'da o kadar oluyor. Sonra biletimizi aldık fakat emanet yoktu e, garda. Sonra karşıda bir otelde emanetçi olduğunu, oraya bırakabileceğimizi söylediler. Hemen tren istasyonunun karşısında. E, otel evin temizliği üçü bulacakmış. Üçten önce giriş yok diye gezerken eşyalarla gezmeyelim dedik. E, Yusuf Kaptan o işlerle ilgileniyor. Biz de yine takılıyoruz böyle şeyde. Bir tuhaftı otel sahibi, iki kadındı. E, tam İngilizce de bilmiyorlar. Tam söyleni de şey yapmıyorlar. Neyse zar zor bıraktık. Oradan eşyaları bıraktıktan sonra Ronda sokaklarında gezmeye başladık. Burası çok küçük bir yer. Hani size mutlaka gelin buraları görün e, diyemem ama böyle bir Endülüs gezisi planınız varsa burası da görülmeye değer yerlerden bir tanesi. Çok fazla bir etkinliği yok. Tek bir gün yeter. Hatta araba ile hani araba kiralayarak gezenler var. Araba kiralayarak gezecekseniz birkaç saat içerisinde gezip buradan Granada'ya devam edebilirsiniz. Böyle nasıl diyeyim size, Akdeniz kasabaları, küçük Akdeniz kasabalarının vibe'ını alıyorsunuz. E, buranı, burayı özel kılan şey ise e, bir köprünün olması. Birazdan göstereceğim. Oldukça büyük, yüksek bir köprüsü var ve bu köprü e, Endülüs zamanında, yani İslam Emevileri zamanında yapılmış ve mimarisi de yine Ronda'nın e, bu işte İslam şeyinden çok etkilenmiş. Oldukça güzel İslamiyet'e ait e, öğeler görebiliyorsunuz. Köprü e, böyle size Orta Çağ kasabalarını hatırlatıyor. Orta Çağ'dan kalma sanki işte bir kalenin e, korunma mekanizmasıymış gibi böyle değişik e, o tarz filmlere konu olabilecek şeyler. Birçok kilise var, birçok e, yeme içme yeri var. Fakat bunlar hali hazırda aktif ibadethaneler olduğu için girilip gezilemiyor. E, yine Rondo'ya ait böyle bir e, boğa araş, boğa arenası müzesi gibi bir şey vardı. Dikkat çekici şeylerden birisi de buralarda domuz pastırmasının inanılmaz yaygın olması. E, tam olarak nasıl yapılıyor bilmiyorum ama kokmuyor böyle yanından geçerken. E, ama her yerde böyle ve her ev ekmek arası sandviçlerinde domuz pastırması kullanıyorlar. Biz bu şu anda gördüğümüz boğa arenası şeyi, e, giriş otuz beş euroydu. Zaten Sevilla'da girdiğimiz için bir ikinci kez daha buraya para verip girmek istemedik. Hemen hemen aynı şeyler olduğu belli.
Bu boğa arenası güreşleri ve bu nevi yerleri İspanyollar çok ciddi şekilde bir gelir kaynağı haline getirmişler ve inanılmaz pahalı. Ee, her yerde nereye gireceksen bazilikasından işte bu tarz müzelerine girişe kadar, hatta bazı yerlerde bahçe girişleri bile, özel böyle saray bahçe girişleri bile ücrete tabi. Şu anda da ücrete tabi olmayan sadece görebileceğimiz işte o size bahsettiğim ee, Ronda'nın simgesel öğelerinden biri olan o köprüyü göstereceğim. Şöyle oldukça sarp iki kanyon üzerine yerleştirilmiş şehir o yıllarda ve bu iki kanyonu birleştirecek bir köprü e, inşa edilmiş. Köprünün alt tarafından akan nehir üzerinde de arka tarafta hayat devam ediyor. Oralarda da yine zeytinlikler, üzüm bağları e, ve tarım devam ediyor. Ama aynı zamanda köprünün altındaki nehirde de sanırım su sporları yapılıyor. Bazı insanlar özellikle orada e, varlardı. Harabe evler var. Demek ki zamanında orada yaşayan insanlar da var ama şu anda yaşayan kimse yok. Evlerin çatıları ve pencereleri e, sökülmüş durumda. Şu anda tam olarak köprüyü göremediniz. Köprünün arka tarafındaki vadi kısmını gösteriyorum. Birazdan da köprünün net görülebilecek ön tarafına geçeceğim. Fakat bu iki kanyon tarafında şehir oluşmuş, devam ediyor. Yani her iki kanyonun her iki tarafında da var olan bir şehir var. Şöyle kanyona bakan evlerin olduğu yerlerde e, aslında bana soracak olursan görüntü ne kadar güzel olursa olsun hafif de korkunç bir şeyi var, e, görüntüsü var oradan aşağıya bakmanın. Özellikle şu apartmanlar dik yamaçlara inşa edilmiş ve bu işte o meşhur e, Orta Çağ'dan kalma köprü. Ronda'yı görülmeye değer yerlerden biri yapan işte bu köprü. Sanki hani böyle o zamandan kalma şövalyelerin orada atla gezdiğini düşündüğümüz e, işte o film sahnelerinden kalma bir yer. Köprüyü de gezdikten sonra artık zaten e, otele giriş saatimiz gelmişti ve hava oldukça sıcaklaşmaya başlamıştı. Biz de e, geldik, otele yerleşeceğiz. Size kaldığımız odayı da göstermek istiyorum. Temizlik falan gayet güzel yapılmıştı. E, fakat temizlik yapılırken iki kat birden temizleniyor ve temizliği yapan hanım e, anahtarların yerini şaşırıyor. Önce başka bir birinci kata yerleştik. Sonra birinci katın sahipleri gelince aslında bizimkinin ikinci kat olduğu ortaya çıktı. Anahtarlar karışmış ve biz tekrar bu sefer ikinci kata çıktık. Bizim için ikinci kat daha iyiydi. Şöyle iki kişilik bir yatak Ve tek kişilik iki yataktan oluşan oldukça e, geniş, kullanılabilir bir ev aslında burası. İnsanlar bu bölgelerde böyle evlerini e, kiraya veriyorlar ve e, buranın günlüğü de e, üç bin iki yüz lira gibi bir rakamdı. Bir hafta öncesinden almıştık. Tabii bunlar hem dönem şeyine göre, e, kalabalıklığına göre hem de ne kadar önceden aldığınıza göre değişen fiyatlar. Biraz yattık, uyuduk, dinlendik ve akşam üzeri tekrar Ronda gezimize devam ediyoruz. Çok da bir gezilecek bir yer yok ama hem yemek yemek istiyoruz hem de şöyle biraz e, hava alalım ve Ronda'nın o güzel mimarisindeki sokaklarda kaybolalım diye yola çıkıyoruz. Görkiş'in izin verdiği ölçüde huzurla gezimiz devam ediyor. Yusuf Kaptan'ın Google Maps'te bulduğu restoranlardan bir tanesine geldik. Bir makarnacıya. Herkes makarnayı seviyor diye Görkiş'le beraber gireceğiz. Ama orada inanılmaz kötü şeyler yaşayacağız. Görkiş yani nasıl izah edeyim bilmiyorum. Makarna şey çeşit çeşit makarna alalım dedik. Çocuğa sevdiği makarnayı almak yerine bir gittik pestolu makarna aldık. Bir de şu şey var ya, içi peynirli ve pesto dolgulu e, makarnadan aldık. Bir de e, bir dilim de pizza aldık. Menüyü de göstereyim şöyle size. E, makarnayla soslu makarna e, on euro gibi bir şeye denk geliyordu. Pizza altı idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. altı euroya denk geliyordu. İçecekler birer bir buçuk euro gibi. Buralarda içecekler uygun, bir bir buçuk euro gibi. Ama e, turistik bölgelere gittikçe hem yeme fiyatları artıyor hem içecek fiyatları artıyor. Menüde işte kendimize göre herkes dedik bir çeşit alsın. Sonra onu çevire çevire yeriz. Hepsinin tadına bakarız diye düşünüyoruz. Ama bunları yaparken Görkiş'i hiç hesap etmemişiz. Meğersem hep kendi zevkimize göre hareket etmişiz makarna şeyinde. Makarnalar gelince Görkiş'in bunu yemeyeceğini e, gördüm. Bu mesela pesto soslu e, bir makarnaydı ama çok lezzetliydi. Bu makarnanın da adını unuttum ama içinde şu e, peynirli ve pesto soslu e, karışım olan makarna. Bir dilim de margarita aldık. Bu pes, domates soslu makarnanın kenarlarına gelmeden, e, içine gelmeden kenarlarını Görkiş'e yediriyordum. Sonra bir de dedim ki içini yedireyim. Yedirmez olaydım. Çocuk içini yedirir yedirmez kustu. Rezil olduk. Tüm Allah'tan yedek kıyafet getirmiştik. Kimse yoktu bizden başka. Zaten saat beşe falan geliyordu. Kapatacaklardı galiba. Kimse görmeden hemen Yusuf Kaptan'la hızlıca o kusmuğu temizledik. Üstünü değiştirdik. Sonrasında bir tane daha o domates soslu makarnadan söyledik ki kenarlarından yine Görkiş'e yedirelim bari diye. Gerçekten perme perişan olduk. Bir de kakasını yaptı.
Artık daha midesini mi bozdu çocuk, ne oldu bilmiyorum. Hadi dedim eve, bize bu kadar gezme çok. Koşarak eve gidiyoruz şu anda. Sanki o işte kusmalı, işemeli, sıçmalı ayini biz düzenlememişiz gibi. Yani o düzenlememiş, biz düzenlemişiz gibi. Görkiş'in zerre miktar umrunda değildi olaylar. Öyle neşe dolu, öyle mutluydu. Neyse bir eve gittim ben. Önde, onlardan önce gittim. Hemen bir temizlik operation'ına girdik. O temizledik Görkem'i, işte düzelttik falan filan. Sonra tekrar dışarı çıktık. Akıllanmıyoruz da anam. Hiç demiyoruz ki başımıza bunlar geldi. Kustu, sıçtı, bilmem ne yaptı. Gidelim oturalım otelimizde ayaklarımızı uzatıp dinlenelim. Yok, illa gezeceğiz. Görkem'in tipini düzelttikten sonra tekrar çıktık. Ee, bir bahçeye geldik. Çok güzel düzenli bir bahçe. Zaten buralarda bu düzenli bahçeler çok önemli. Böyle cennetten birer köşe gibi düşünün. Ee, o kadar güzel dizayn edilmiş ki çeşmeler, işte çimler, sonra o işte ne diyorduk onlara, makiler mi? Güzelce budanmış, şekil verilmiş falan. İnanılmaz güzel oluyor. Zaten kedi köpek yok sokaklarda. O yüzden kuşlar buraların kedi köpeği gibi. Kuşlar ayaklarınızın dibine geliyor. İşte ağaçların tepelerinde kuşlar güzelce ötüyor falan. Çok güzel oluyor bahçelerde oturmak keyifle. Serindi de. Biz de rahat rahat oturduk bahçede. Bahçede oturduktan sonra e, devam ediyoruz yürüyüşe. Ve işte o kanyonu, e, köprünün olduğu taraftaki kısmı bir de böyle açık arazide görmek istiyoruz. Şimdi göreceksiniz. Bakın ne demek istediğimi anlayın. Her yere zeytinlik yapmışlar derken gerçekten de abartmıyordum. Dağ taş zeytinlik olmuş ve hepsi nizami bir şekilde, şeyleri de yok. Hani böyle düzensizlikleri de yok. Burada beş altı tane ev var ve bu evlerin, öyle tahmin ediyorum, kendilerine ait bir elektrik şeyleri var. Ee, elektrik istasyonu, elektrik ürettikleri gibi bir yer var galiba. Orada su, belki sudan faydalanarak. Yaşam kendilerinin etrafında bir güzel akıyor. E, bu çeşmelerden yine bahsedeceğim. Bir önceki vloglarımda da bahsetmiştim. E, Avrupa'da birçok yerde böyle çeşme var. Suya sürekli para vermiyorsunuz. Bu çeşmelerden su içebiliyorsunuz. Dolduruyoruz biz mesela, alıyoruz işte bir iki litrelik şişeyi bir kere içiyoruz. Sonra onu birkaç kere doldurarak kullanıp devam ediyoruz. Geziye devam ederken şu şekilde bir e, kilise gördük. Bir meydan var. Yine meydanda güzel heykeller, işte baş-, O ağaçlandırılmış bir alan, e, mimarisi çok hoş evler ve işte etrafında kafeler var. E, böyle de bir kilise var. Kiliseyi gezmek istedik ve içeriye gireceğiz birazdan. Kiliselere girerken de bazı kurallara riayet edilmesi isteniyor. Mesela kısa veya kolsuz girilmesine izin verilmiyor. Siz Elif'in öyle girdiğine bakmayın. Onu çocuk kategorisinde görüyorlar. Şapkayla girilmesine izin verilmiyor. Şapkanın çıkartılması isteniyor. Mesela askılı giyinen kadınları üzerlerine şal falan veriliyor o şeyler örtülsün diye. Yani İslamiyet'teki o giyim şey kaidesi bu tarz kiliselerde de geçerli. Öyle istediğiniz gibi özgürce kiliseye giremiyorsunuz. Bu kiliseye girdiğimizde de bir ayin vardı. Yani birkaç kere kiliselerdeki ayine denk gelmiştik. Ee, yine bunu da böyle kızımla izlemek istedik. Bu sefer neyse insanlar ayaktalardı. Artık ne yaşanıyor bilmiyorum. E, dillerini de bilmediğimiz için olaya da çok hakim değiliz. E, genelde otururlar ya da o oturakların önünde bir tahta var. Oraya diz çökerler. E, bu sefer ama ayakta e, dinliyorlardı rahibi. Kiliseden de ayrıldıktan sonra artık e, eve doğru ufak ufak gideceğiz. Yine tabii ki e, Ronda sokaklarında kaybolarak, gezerek gitmek istiyoruz. Böyle gözüme ilginç gelen her şeyde, yok heykelidir, yok değişik ağacıdır, yok işte sokaklardaki güzelliktir, sizlere çekmek istiyorum. E, giderken güzel bir kafeye denk geldik. İşlek sokaklardan birinin hemen köşesinde. E, biraz da oturalım bir kahve içelim istedim. Buradaki kahveleri ben çok beğeniyorum. Çünkü içimi çok yumuşak, asla sert değil, e, ve değişik bir aroması var kahvelerin. Size şimdi buradaki fiyatları da göstermek isteyeceğim. Şöyle menüyü her gittiğim yerde özellikle gösteriyorum. E, Temmuz ayı bir iki bin yirmi beş yılındayız ve fiyatlar Ronda'da bu şekilde. Biz de, e, kruvasan ve kahve alacağız ama bizim aldığımız kruvasan ve kahvede, e, şey kampanya vardı. Bir kruvasan, bir cappuccino iki doksan beşti. E, Elif kahve içmiyor diye Elif'e ayrı bir kruvasan alacağız. Onunkisi, e, çikolatalı kruvasan olacak. Buralarda kruvasanı ister kahvaltılık böyle peynir domatesli, isterseniz böyle çikolatalı kahveyle falan filan tüketebiliyorsunuz. Bizim ekmek arası gibi, kete gibi bir şey bunlarda kruvasan. Ee, üzerlerine bazen böyle şey sürüyorlar.
Karamel gibi, yani şekeri hani eritiyoruz da sıvı haldeyken alıp hemen şeylerin üzerine sürüyorlar. O da inanılmaz bir lezzetli oluyor. Hafif karamel tadı ve o tereyağlı kruvasan birbirine çok yakışıyor. İstediğiniz içi seçip burada e, kruvasanınızı ona göre de hazırlatabiliyorsunuz. İşte marmelatlar var, tereyağı var, peynir var, roz şey var, pesto sosu falan filan var. Ne istiyorsanız onu da koydurabiliyorsunuz. E, bizim aldıklarımız şöyle dokuz on beş tuttu. Göstereyim hemen size, bir odaklayamadım. Yine şöyle mekanın adını da gösteriyorum. Asla reklam ya da işbirliği yok. Tamamen kişisel e, tecrübelerimize dayanan tavsiyelerle hem rakamları göresiniz hem buralara gelirseniz aklınızda olsun diye e, bu bilgileri de veriyorum. Şu şekilde iki kahve üç kruvasana dokuz nokta on beş euro verdik. E, buralar için uygun bir e, miktar. Türkiye'deki fiyatı da ortalama dört yüz dört yüz on lira gibi bir şey ki e, normalde Erzincan için söylüyorum. Şu masaya e, bin lira gibi bir rakam verilir. Çünkü üç tane kruvasan, iki tane kahve var. Tam bin lira olmasa da bin liraya yakın bir miktarda şu masaya verip çıkabilecekken biz e, Ronda'da buraya dört yüz beş lira para verdik. Ve yemin ediyorum e, kruvasan o kadar lezzetliydi ki gerçekten tereyağlıydı. Böyle içinden belli oluyor, kokusundan belli oluyor o tereyağı kokusu. Mesela Elif'in e, çikolatalı kruvasanından da yedim. Kızımla yarı yarıya bölüştük. Onun da çikolatası şöyle sadece dışına bolca sürüp geçmemişler. İçi de bol, böyle akışkan, oldukça lezzetli bir kruva, çikolatalı kruvasandı. Oğlumun rezillikleri tabii ki devam ediyor. Telefonunu eline versek de vermesek de o rezillik yapacağı zaman yapıyor. Bu sefer de yakasından kolunu çıkartmış. Bu böyle güzel, ben böyle duracağım dedi. Eyvallah dedik. Sen ne istersen biz onu yaparız. Hiç karışmıyoruz. Yeter ki e, problem çıkartmasın şeklindeyiz. Çok sıcak, çok terleniyor. O yüzden bol bol su içiliyor. İçilmesi de lazım. Yoksa çok ciddi sıkıntı yaşanır. Görkiş de yine o kadar harekete şeye neredeyse günde iki litreden fazla su içiyor diyebilirim. Bu arada bir şey daha belirteceğim. Burada herkes inanılmaz şık. Özellikle akşam saatlerinde insanlar giyinip süslenip dışarıya çıkıyorlar. Ee, ve şıklığa çok önem veriyorlar. Dondurmaları da alıyoruz. Eve geçiyoruz ve bir günlük Ronda seyahatimiz burada bitiyor. Ee, yarın sabah erkenden kalkıp Granada'ya gideceğiz ve muhteşem Granada'yla e, başlayacağız. Yine vloglarım gelmeye devam edecek. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.